Total disorder. Don't cross the border. Don't cross the border.
Help with them street.
Look back at him. Pull out selector. Pull it up again. That's my friend.
Herkese Londra'dan selamlar, sevgiler. Bugün dünyanın en büyük sokak festivalindeyiz. Yani Notting Hill Karnavalı'ndayız. Bu karnaval tam elli altı yıldır Londra'da Notting Hill bölgesinde kutlanmaya devam ediyor. Bu karnaval aynı zamanda Londra'nın ve tabii ki Avrupa'nın da en büyük sokak festivallerinden bir tanesi. Her yıl yaklaşık bir milyon insanın katıldığı bu karnaval pandemiden dolayı iki üç yıldır kutlanamıyordu ve bugün tekrar kutlanmaya devam ediyor. Son Ağustos ayının son hafta sonu yapılıyor bu karnaval. Bugün karnavalın son günü, yani pazartesi günündeyiz. Aynı zamanda bugün Londra'da tatil olduğu için karnaval çok büyük, çok geniş bir alana yayıldığı için ne kadar çok insan olduğunu belki fark etmiyorsunuz. Hello, say hello Turkey.
Hello from Turkey. Turkey, right?
Yeah, Turkey.
Hi, Turkey. We are in Notting Hill Carnival. Have fun, enjoy. Ori, ori, ori. Hey, hey, hey.
Turkey. Gördüğünüz gibi herkesin çok eğlendiği, çok içtiği bir sokak festivalindeyiz. Şimdi öncelikle festival alanını görelim. Sonra size hikayesini anlatmaya devam edeceğim.
Still out your heels and your balancing. Move left to right like a balancing. Round and round on your balancing. Anytime we have you step all and chill. Love when you walk through the mall and thing. Can you touch the road every call and thing? Then we mix this.
bin dokuz yüz kırklı yıllarda Jamaika'dan ve Karayipler'den çok fazla insan bu bölgeye göç etmeye başlıyor. Çünkü biliyorsunuz oralar İngiliz sömürgesi ve orada işsizlik olduğu için özellikle İngilizce bilenler ya Amerika'ya ya da İngiltere'ye göç ediyorlar. bin dokuz yüz kırklı yıllar aynı zamanda ırkçılığın en fazla yükseldiği dönemlerden bir tanesi. Biliyorsunuz Almanya'da Hitler var. Aynı şekilde İngiltere'de de e, ırkçılığın çok fazla yükseldiği ve insanların siyahilere karşı büyük bir ırkçılık gösterdikleri bir dönemden geçiyoruz. Irkçı İngiliz gençler Teddy Boys isimli bir gruplar, çeteler kurarak gece siyahileri döverek öldüresiye dövmek ya da evleri taşlamak gibi eylemlerde bulunuyorlar. Irkçılığın bu kadar yükseldiği dönemde İngiltere'de otuz dört yaşında Keso isimli bir genç Notting Hill'de, yani şu anda bulunduğumuz karnaval alanında yaşıyor. Ve bu genç evine giderken üç İngiliz beyaz, yani İngiliz değilse bile üç beyaz kişi tarafından döverek öldürülüyor. Keso'nun cenazesinde ırkçılığa maruz kalan siyahilerle birlikte pek çok beyaz da yürüyor ve bu cenazeye binlerce insan katılıyor. Ve bin dokuz yüz elli dokuz yılında Keso'nun ölümünden bir yıl sonra bu sokakta insanlar karnaval arası havasında ırkçılığa karşı yürümeye başlıyorlar. İşte, işte bu karnavalın tarihinin o güne denk geldiği düşünülüyor. bin dokuz yüz altmış altı yılında ise insanlar çelik bando denilen şu anda gördüğünüz bandolarla birlikte bir festival havasında burada yürümeye başlıyorlar ve bin dokuz yüz altmış altı yılından sonra bir karnavala dönüşmeye başlıyor. İlk yayınlandığında sadece iki bandonun, iki çelik bandonun yürüdüğü ve beş yüz tane insanın bu bandoyla birlikte dans ettiği bu karnavala bugün dünyadan milyonlarca insan katılıyor. Elbette buraya gelen insanların birçoğu muhtemelen karnavalın hikayesini, geçmişini, ırkçılığa karşı yapıldığını bilmiyor. Gördüğünüz gibi zaten çevrede bununla ilgili herhangi bir şey de yok. Sadece karnavalın yanlış hatırlamıyorsam son gününde e, hayatını kaybeden, ırkçılığa maruz kalıp hayatını kaybeden siyahiler için yetmiş saniye saygı duruşunda duruluyor. Bununla ilgili, bunun dışında herhangi bir şey görmeniz çok mümkün değil. İnsanlar yiyorlar, içiyorlar, alkol kullanıyorlar, e, eğleniyorlar, dans ediyorlar. Notting Hill bölgesinde ilk bu karnaval yapıldığı dönemde tabii ki çok büyük bir tepkiyle Karşılanmış ve bu karnaval yasaklanmış ama bugün bu bölgedeki tüm otobüs durakları, seferler iptal edilip tüm bölge trafiğe kapatılarak bu karnavalın yapılması legal bir hale gelmiş. Şu anda karnavalın bulunduğu alanın çok küçük bir caddesini görüyorsunuz. Aslında karnaval alanı, yani karnavalcıların yürüyüş alanı bizim sağımızdaki kolumuz ve solumuzdaki caddeden ibaret ama orası çok kalabalık ve çok gürültülü olduğu için bu konuşmayı buradan yapıyorum. Oradaki grupla birlikte belli bir güzergah var. O güzergah boyunca yürüyüp oradaki farklı müzik gruplarıyla ve farklı dans okullarıyla birlikte yürüyüş yapıp onlarla birlikte onların müziklerine ve danslarına eşlik ederek yolu tamamlıyorsunuz.
Around and make it clap. Stiletto heels and the balancing. Move left to right like a balancing. Round and round and you come and sing. Anytime we have you spend all and gin. Love when you walk through the mall and thing. Can you touch the road, baby, come and fling. Let me mix this like a juice and gin. Hey baby, let me do something.
Feeling to touch the road and bust a wine.
Karayip'ten e, kaçak yollarla göçmen olarak buraya gelen biri yanında bir çelik bandosunu da getirmiş ve burada e, ırkçılığa karşı yürüyüş yapıldığında, bu karnaval başladığında kendi çelik bandosuyla burada çalmış ve iki bin on iki yılında ölene kadar da burada çalmaya devam etmiş. Aslında bu çelik bando, müzik ve dans toplulukları bir geleneği, elli altı yıllık bir geleneği simgeliyor. elli altı yıldır burada ırkçılığa karşı bir karnaval devam ediyor, müzikler çalmaya ve dans edilmeye devam ediyor diyebiliriz. Elbette bu kadar kalabalık bir festivalden bahsedince bazı güvenlik önlemlerinin alınması gerekiyor. Bu kadar çok insanın bir arada olduğu ve, e, alkol ve başka şeyler kullandığı bir ortamda yağma gibi ya da işte herhangi taşkınlık olaylarının olmasına karşı bu bölgede bulunan dükkanlar önlemlerini alıp dükkanlarını bu şekilde kapatıyorlar. Üç gün süren Notting Hill Karnavalı'nın bugün son günü. Bugün gecenin geç saatlerine kadar insanlar eğlenmeye devam edecek. Bugünkü videonun sonuna geldik. Ee, size Notting Hill Festivali'nin ruhunu yaşatmak istedim. Aynı zamanda da nereden geldiğiyle ilgili kısaca bilgi vermek istedim. Umarım seyrederken keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Londra'dan selamlar. Hoşça kalın.